Bu parçaya göre bilgisayar ekranının gözü yorma nedenlerine ilişkin olarak belirlemelerinden hangileri söylenemez? Öncelikle şu belirlemeleri bir okuyalım. Görüntülerin noktaların birleşmesiyle oluşması, ekranın küçük olması, görüntüsünün somut olmaması. Teknolojik gelişmelerin ortaya çıkardığı önemli sağlık sorunlarından biri de fazla bilgisayar kullanımının yol açtığı göz yorgunluğudur. Bilgisayara bağlılık arttıkça bel ve sırt ağrıları, boyun bölgesinde kasılmalar, gözlerde C V S göz yorgunluğu rahatsızlığı ortaya çıkar. Bilgisayarın C V S'e yol açmasının temel nedeni bilgisayar ekranının televizyon ekranı gibi somut görüntü vermemesidir. Görüntüsünün somut olmaması cevabını buradan çıkarabiliyorum. İçerisinde üç olan şıkları hemen eliyorum. Bilgisayar ekranlarında piksel denilen küçük noktalar bulunmaktadır. Görüntülerin noktaların birleşmesiyle oluşması bölümünü de buluyorum arkadaşlar. İçerisinde bir olan şıkları da çıkardığım zaman doğru cevabın Bursa geldiğini görüyorum sevgili arkadaşlar.